Merhabalar, hoş geldiniz. Nasılsınız, iyi misiniz? Umarım keyifleriniz de yerindedir. Bugün sizlere tepsi falı hazırladım arkadaşlar. Videomun sonuna kadar izleyin çünkü kolektif bir açılım, e, genel bir kahve falı olacak. E, yorum yapan, beğeni atan, siz değerli izleyenlerim hepinize böyle teşekkürlerimi iletmek istiyorum. E, bu arada böyle uyanları kabul edin, uymayanları da evrene gönderin. Rabbim böyle ne sıkıntınız varsa tez zamanda sıkıntınızı gidersin siz değerli izleyenlerim. E, yorumlarınız beni çok mutlu ediyor. Çok güzel yorumlar geliyor. Ya az ve öz, tertemiz, ne kadar güzel. Böyle hani herkes e, kendi seviyesindeki insanları bulur ya. Benim kanalımdaki abonelerim de böyle. Ben bununla böyle gurur duyuyorum. E, aramıza yeni katılan arkadaşlarımız da var. Hoş gelmişler, sefalar getirmişler. Umarım keyif alacağınız bir fal olur. Umarım böyle sıkıntılarınız bir nebze de olsa hafifler. Çünkü e, buradaki telvelere, e, hislerim doğrultusunda yorum yapmaya çalışıyorum arkadaşlar. Elimden geldiğince. E, uyanlar olur, uymayanlar olabilir. Çünkü genel bir fal. E, eğer böyle bir hata da yaparsam affınıza sığınıyorum. E, abone olmak da istiyorsanız abone ol butonuna tıklayarak, bildirimlerin tümünü açarak kanalımı desteklemiş olursunuz arkadaşlar. Çünkü kanalımın desteğe ihtiyacı var. Hadi bakalım, sizler niyetinizi, dileğinizi tuttuysanız ben de şöyle bir karıştırayım. Bakayım sizleri neler bekliyor. Şöyle neyse haliniz o çıksın. Falınız arkadaşlar. Kara bir yılanımız var arkadaşlar. Böyle bakın uzaktan gelecek. E, bu kişiyle oturacaksınız. Bir masa var arkadaşlar. E, böyle bir birisini dolduruyor arkadaşlar. Şöyle bir on dördü ve on sekizleri bir bakın arkadaşlar. Kasım on dört, Kasım on sekiz olur. Bunları kaçırmayın gözden arkadaşlar. Ya on dört gün olur ya on sekiz olur. Ya da bu sizinle bağlantılı telefon olabilir, kapı numarası olabilir. Gibi gibi arkadaşlar. Şey, hayatınızdan böyle çıkarttıklarınızdan çok çok ama çok hayırlı olacak arkadaşlar. Güvenilir bir enerjide olmadığını görüyorum siz değerli izleyenlerim. Bir başvuru yapmış olduğunuz ve bu bir başvuruda arkadaşlar siz değerli izleyenlerim bir haber bekliyorsunuz, bir başvurunuz var. Bu başvurunuzun sonuçlanmasını bekliyorsunuz ama bu başvurunun önünde bir engel var. Bu engel nazar engeli. Bu bir iş kapısı ama bu iş kapısı sizin için müracaat ettiğiniz yer sizin için gerçekten çok hayırlı. Çünkü burada böyle tepenizde böyle bir muhabbet kuşu var. Bu muhabbet kuşunun çıkması demek çok hayırlı bir sonuçlanacak.
Bu haber size gelecek. Bu haberin önünde çok güzel bir üç gün, üç hafta ya da saat üç gibi bir rakam çıkmış arkadaşlar. Ve beklediğiniz yerden kabul edileceksiniz. Görüşmeye çağrılacak olduğunuzu görüyorum arkadaşlar. İş kapısında güvenli, huzurlu, hayırlı bir yola girecek olduğunuzu görüyorum arkadaşlar. Ve inşallah orası size çok güzel şans, fırsat getirir. Siz oradan çok güzel, büyük bir başarı elde edeceksiniz. Bir zaferi kutlayacak olduğunuzu ve ailenizle, sevdiklerinizle paylaşacak olduğunuzu görüyorum. Çünkü burayı uzun zamandır bekliyorsunuzdur. Belki bir sınava girmişsinizdir. Bir sınavın sonucunu bekliyor olabilirsiniz veya bir tapu dairesi, devlet dairesi ya da böyle çok güzel yüksek bir binada iş kapısı. Bunu bekliyorsunuzdur arkadaşlar. Ama bu sizin için açılmış olabilir arkadaşlar. Bir görüşmeye çağrılacaksınız. Çok güzel fırsatı, şansları elde edeceksiniz. Bu sizin için çok önemli. Sizin için son, son şans değil arkadaşlar. Sizin şansınız yüksek, yıldızınız yüksek. Çok iyimser, hoş, atak, cesur bir insan olduğunuz için kalbinin ekmeği önüne geliyor arkadaşlar. Ve bunu da yemeye başlayacaksınız. Birden fazla kişiye de hayrınızın dokunacak olduğunu da görüyorum. Bu arada şarjımız da uyarı veriyor. Biriniz bin olsun arkadaşlar. Biriniz bin olsun, biriniz bin olsun arkadaşlar. Çoğalsın inşallah. Huzuru bulacaksınız arkadaşlar. Hatta yalnız ve burada bekar bir arkadaşımsan, ayrılmış bir arkadaşımsan da arkadaşlar. Burada çok güzel bir nasibiniz, esmer tenlerde bir kişiyle bir e, nasip elde edeceğinizi görüyorum. Kocaman bir anahtar yansımış arkadaşlar. E, bu hane içerisinde çok güzel bir anahtar yansımış. Bu anahtar böyle bir ferah çıkmış. Temiz, e, sıkıntısız böyle bu anahtara sahip olacaksınız. Kimin her niyetinde varsa bu arada belki iş, belki kendi işini kurma, belki kendi hanesini kurma, belki anahtarla bağlantılı bir işin vardır. E, bu ya da bunu getireceksinizdir arkadaşlar. Bu anahtarın önü açılmış. G, E, R harfi arkadaşlar net bir şekilde çıkmış ve bunun da böyle bir desteği alacağınızı görüyorum. Açık tenlerde bir kişi size büyük bir destek verecek. Hem maddi hem manevi bir destek net alacaksınız. Bu dönem etrafınızda çok güzel fırsatlar gelecek. Çok büyük fırsatlar gelecek. Arkanızda duran bambaşka bir enerji var siz değerli izleyenlerim. Bu enerji ne olabilir? Sizi koruyucu enerjiniz olabilir. Ya da burada böyle bir şans enerjiniz olabilir. Siz de şaşıracaksınız. Bereketlik, bolluk, haneye huzur gelecek arkadaşlar. Hanenin içerisinde sıcak iletişim, muhabbet, yani böyle anne baba bireylerinizle, böyle kardeşlerinizle bir kalpleri yumuşayacağını da görüyorum arkadaşlar. Bolluk, bereket enerjiniz hayırlı uğurlu olsun inşallah. Uzun zamandır da bekliyordunuz. Evet, şöyle bir yine karıştıralım.
Kimin ne niyeti varsa arkadaşlar inşallah yakın zamanda gelsin. Bakın biri kucak açıp böyle size doğru gelebilir. Valiz hazırlığı var. Ee, görüyorsunuz kucaklarını açmış geliyor. Bir, bir de hediyeyle gideceğiniz bir yol var. Böyle hediyelerinizi alıp gideceğiniz bir yer var. Şöyle bir sekizli bir vade içerisinde hayırlı bir yola çıkacaksınız. Niyet ettiklerinizden de başlayarak, karar vererek, yola başlayarak e, bu yol size iyi şans, sizinle ilgili fırsat getirecek. E, sadece böyle siz değerli izleyenlerim, en kötü huyunuz ertelemek, zor karar veriyorsunuz ama kararınızı verirseniz bu yolda bereketi, bolluğu, bu yolda fırsatı, yeni çevre, yeni insanlar ya da böyle farklı bir şehir yerleşimde düşünüyorsanız çok güzel önünüz açılacak. Önünüz açıldıkça yüzünüz gülmeye başlayacak. Bunu da belki evladın için dinliyorsunuzdur, eşiniz, kendiniz, aklınızdaki kişi için dinliyorsunuzdur. Ben kolektife niyet alıyorum. Çünkü bunu unutmayın arkadaşlar. Bunu da böyle her defasında vurgulamak istiyorum. Size uymuyorsa da evrene gönderin ama uyacağını düşünüyorum siz değerli izleyenlerim. <clears throat> Yaşamında arkadaşlar şöyle bir bu dönem böyle bir kararlar verebilirsiniz siz değerli izleyenlerim. Şimdi onu da hemen söyleyeceğim size. Şöyle de bir karar verebilirsiniz. Sizi üzen ve alanınızı dağıtan, alanınızı zorlaştıran, size zararı dokunan her şeyden kurtulmak adına bu kararı vereceksiniz. Belki ev düzenlemesi olabilir, belki çevrenizden sizden alıp size vermeyen kişilerle burada böyle mevzularınız her neyse bunlarla ilgili hayatınıza bir düzenleme yapacaksınız. Hayatınızdan da çıkaracaksınız bu kararı verirseniz. Ama bu karar sizin için çok şanslı bir karar olacak. Fırsatları da getirecek. Yeni kapılar açılacak arkadaşlar. Çok büyük bir dönüm noktası, değişim noktasına gireceksiniz. Belki çevrenizde sizden ne alındıysa, <clears throat> size verilmediyse, iyi niyetiniz kullanıldıysa kişileri de böyle hayatınızdan çıkaracaksınız. Bakın yılanlarınızı silmeye başlıyorsunuz. Bakın çok net bir şekilde görünüyor. Burada bir arkadaşlar altı var, yanında sıfır var. Şöyle bir altmış gün altmış vade içerisinde bu netleşmiş olabilir arkadaşlar. Ama yeni düzen kurarak sınır çizgilerini de siz belirleyeceksiniz. Hakkınızı da almak için birçok şeyleri de göze alacaksınız. Çünkü burada böyle iki tane insanla çok sınanmış olduğunuzu görüyorum. Şöyle bir yedi vakit öncesine kadar öyle bir durumlar olmuş ki bu iki insanla çok sınanmışsınız. Biri kumral tenlerde, biri böyle esmer tenlerde, iki kişiyle sınanmışsınız. İnceldiği yerden de kopartacaksınız artık. Bu sınanma artık böyle size e, buradaki nokta her neyse hakkınızı alacaksınız. Bir mahkeme açacaksınız ya da böyle bir mahkemeyi bekliyorsunuz. Ama burada bir adaletin sizden yana olacağını görüyorum. Çünkü ertelenecek bu mahkemeniz. Çünkü bir sonraki mahkemenizde hayırlısıyla sonuçlanacak. Sıkıntı siz çekerken, siz zorluğu yaşarken, siz darlanırken Ee, onlar, onlar konforlu, onlar rahattı, onlar sefa sürüyorlardı. Ama sizin hayatınızda onlar e, o kadar etkiliydi ki olumsuz yönleriyle artık böyle yeni bir sayfaya hazırsınız. Çünkü şöyle bir şey söylüyorum. As, bir aslan çıkmış arkadaşlar. Aslan çıkması çok güzel. Güç size gümbür gümbür geliyor. Sadece enerjilerinizi direnin ve e, verdiğiniz kararlardan böyle bir pişman olma arkadaşlar. Şurada bir e, şöyle bir bir var, beş var, şöyle bir on beş olabilir. Partnerinizle bir küçük sıkıntınız var ya da küçük bir sıkıntıdan yana soğukluk var ise arkadaşlar, yanlış anlaşılmadan kaynaklı bir tartışmanız oldu ise, aranızda böyle bir durum var ise, biraz fikir ayrılığı yaşanmış ise de böyle aranızdaki bağ, aranızdaki sevgi, aranızdaki bu enerji çok güçlü. E, bu gerçekten sizinle ilgili çok güzel bir karara getirecek. Fazla üzerine gitmeyin. Çünkü sıkıntısı biraz parasal, biraz ailesel yönde. Ama partnerinizle ilgili böyle sadece sizinle ilgili bir araya gelip limonisiniz, dargınsınız, fikir ayrılığına düştüğünüz zaman sizinle bir araya gelecek, gönlünüzü alacak ve inşallah gelecekle ilgili çok güzel bir şey inşa edeceksiniz. Gelecekle ilgili somut temelle birlikte böyle ev desteğiyle yerine getireceksiniz. Büyük bir adım atılacak arkadaşlar. Çok güzel bir yüzüğümüz de var. Ee, Ç, S, Y harfi yansımış arkadaşlar. Sizin adınızda A da var. Evet, siz değerli izleyenlerim. E harfi de böyle isminde ya da soy isminde olabilir. Bir gelecekle ilgili bir adım atılacak. Dalgın olabilirsiniz. Dalgınlığınızdan böyle e, ufak tefek aksilikler yaşayabilirsiniz. Hane içerisinde böyle sıkıntılar atlatabilirsiniz. Lütfen tedbirli ve sakin olun siz değerli izleyenlerim. Komşular ya da yakın çevreler sizin sabrınızı zorlayabilir. Bu sabır zorlamasından kaynaklı böyle bir tartışma olabilir. E, bu iş veya böyle yakın komşunuz olabilir. Buradaki yöneticiniz olabilir. Sabırlarınızı sınırlayabilirler. E, burada kapışmayın, tartışmayın, fevrileşmeyin. Çünkü böyle biraz uzak durmanız, sessiz kalmanız sizin hayrınıza olacak. Kazanan taraf siz olacaksınız. Buradaki durumlar bu şekilde. Siz değerli izleyenlerim, o kolektifin en yüksek hayrına olsun diyorum. Sizleri çok öpüyorum. Dilerim her şey gönlünüzce olsun. Çok şükür oldu dediğiniz hacetleriniz sizin sevdiklerinizle beraber yerine gelsin diyorum. Sizlere en güzelini Rabbime emanet ediyorum. Hoşça kalın.